Denizli'deki maçın hakemi Metin Tokat ve sağ taraftan gelişen bir Fenerbahçe akını. İlker ceza alanında, İlker vuruş, kaleci Mustafa. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Fenerbahçe Toprak'la geliştirmek istediği akın kaleci Mustafa'da kalıyor. Fenerbahçe akın yönünü sol tarafa çevirdi. Sağ tarafa dönen top. İlker, Mustafa. Mustafa iki hamlede topun sahibi. Atak Denizlispor'un Fenerbahçe savunması topu uzaklaştırma çabasında sağ tarafta İsmet, Kemal hareketli, İsmet şutu kaleci Engin. Son anda çeliyor. Tayfur uzaklaştırıyor. Eşitlik devam ediyor. Ali uzaktan vuruşu kaleci Engin çeliyor. Denizlispor 0, Fenerbahçe 0. Nielsen. Ortada gelişen bir başka akın. 26. dakika daha önce sarı kartı bulunan Nuri Köksal'a yaptığı hareket nedeniyle bir sarı kart daha görüyor ve kartın rengi değişiyor. Kırmızı kartla Nuri oyun dışında. Dakika 26. Bundan sonraki dakikalarda Fenerbahçe 10 kişi mücadele ediyor. Orta kaleci Mustafa. Sağ tarafta Bülent hareketli, ceza alanında şut, sonuç yok. Murat Akın Denizlispor'un. Denizlispor Seyfettin bu ataktan sonuç alamıyor Denizlispor. İlk yarının sonları yaklaşıyor. İlker, Mecnun, kaleci Mustafa. Karşılaşmanın ilk yarısı Denizlispor 0, Fenerbahçe 0 şeklinde sona eriyor. İkinci yarının ilk dakikasından itibaren ev sahibi takım atak, İsmet'in vuruşu kaleci Engin'de kalıyor. Akın Fenerbahçe'nin, Aykut hareketli, ceza alanında Mecnun şut üstten dışarıda. Nielsen direkten dönen top, Bülent ve gol. Dakika 49, Fenerbahçe Bülent'in attığı bu golle 1-0 öne geçiyor. Gol tekrar görüntüde, Nielsen'in ortası direkten dönüyor. Tamamlayan Bülent, Fenerbahçe 1, Denizlispor 0. Denizlispor'un beraberlik arayışları var. Sağ tarafta İsmet, uzaktan vuruşu sonuç yok. Bu dakikalarda üst üste gelişen Denizlispor atakları, Kemal vuruş ve gol. Murat'ın getirdiği topta karşılaşmanın 53. dakikasında Kemal'le Denizlispor 1-1'lik beraberliği yakalıyor. Gol tekrar görüntüye geliyor. Kemal, Denizlispor 1, Fenerbahçe 1. Denizli'de sahayı görebilen tüm balkonlar dolu. Sağ tarafta İlker, Akın gelişiyor. Ceza alanında Aykut, şut ve gol. Dakika 61, Aykut Fenerbahçe'yi bir kez daha öne geçiriyor. Fenerbahçe 2, Denizlispor 1, Aykut'la gelen ikinci gol tekrar görüntüde.
Fenerbahçe'nin bu dakikalarda daha atak olduğunu izliyoruz. Sonuç getirmeyen bir sarı lacivertli takım atağı. Sağ tarafta Toprak, şimdi İlker, Yener'den sıyrılıyor, ceza alanına yaklaşıyor, Toprak ileriye çıkıyor, Toprak ceza alanında şut ve gol. Toprak 73. dakikada farkı 2'ye çıkartıyor. Fenerbahçe 3, Denizlispor 1. Toprak'ın golü tekrar görüntüde. Karşılaşmanın 75. dakikasında Feyyaz ilk kez Fenerbahçe formasıyla oyun alanında, oyun dışında Aykut. Fenerbahçe'nin 3-1 üstünlüğü var. Akın sol tarafta, dakika 80. Yener, önünde savunma, tekrar orta, Köksal, İsmet şut ve gol. Durum 3-2 oluyor. Fenerbahçe 3, Denizlispor 2, dakika 80. Gol İsmet, tekrar izliyoruz. Bundan sonra Denizlispor'un beraberlik arayışları var. Son dakikalar İsmet vuruş, top yandan dışarıya çıkıyor ve Denizli'de Fenerbahçe Denizlispor'u 3-2 mağlup ediyor.